Kraliçe ikinci Elizabeth'in en küçük oğlu Edinburgh Dükü Prens Edward Türkiye'ye geldi. Çeşitli temaslar için Türkiye'de bulunan Prens Edward'ın ilk durağı Kabataş Erkek Lisesi oldu. Öğretmen ve öğrencilerle bir araya gelen Prens okulu gezdi. Öğrencilerin yaptığı çalışmalar hakkında bilgi aldı. Ebru ve çini boyama gibi geleneksel Türk sanatları ile ilgilenen öğrenciler, Prens Edward'a yaptıkları el işi çalışmalarından hediye etti. Öğrencilerle masa tenisi de oynayan Edward, robotik atölyesini ve okulun Cambridge sınıfını ziyaret etti.
That you go. It takes you to the center by the camera that it has inside.
Prens Edward, kraliyet ailesi olarak Kraliçe ikinci Elizabeth'ten sonra Kabataş Erkek Lisesi'ni ziyaret eden ikinci isim oldu. Prens, İngiltere'nin İstanbul Başkonsolosluğu'nda Uluslararası Gençlik Ödülü törenine katılacak ve altın ödül almaya hak kazanan otuz sekiz öğrenciye ödüllerini takdim edecek.